Isırgan, her yer ısırgan. Alabildiğince ısırgan. Daha bir şey yapamadım, değerlendiremedim. Ama inşallah değerlendireceğim. Tabii ki bunlar da çamur. Görüyorsunuz. Çamur. Gelin eli. Bunları toplayacağım. Tabii ki yemek yapacağım. Bu gelin eli aslında gelincik. Tarlalarda, bahçelerde gördüğünüz kırmızı kırmızı gelincik. Ama burada gelin eli diyorlar. Yeniliyor. Ondan biz yemek yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Gelin eli her yer. Çok güzel. Ben şey ektim. Lahana tohumu ektim. Ekerken size gösteremedim çünkü yağmur yağıyordu. Kamerayı açamadım. Lahana tohumu, çörek otu, fesleğen, biber, gene biber, domates. Küçük küçük ekiyorum yani. Çok ekmeme gerek yok. Böyle zaten ocak ocak. Balkona da ektim Samsun'da. Balkonda da var. İnşallah olacaklar.